Merhabalar sevgili izleyenler. Rich Media'ya hoş geldiniz. Ben Çiçek Kömürcü. Bugün çok tatlı bir konuğum var. Bir eğitim koordinatörü kendisi Melis Sağlam. Melis Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Yapacağımız sohbette daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Ee, ama öncesinde sizden, kendinizden biraz bahsetmenizi rica edeceğim. İzleyenlerimizin sizi daha iyi tanıması açısından.
Ee, tabii, memnuniyetle. Adım Melis.
Hı hı.
Ben yirmi yıldır e, bu meslekteyim. E, mesleğimin on iki yılı ana sınıf öğretmenliğiyle geçti. Ardından sekiz yılda e, eğitim koordinatörlüğü yapıyorum.
Çok tatlı.
E, Türkiye'de şu anda kırk dokuz tane okulumuz var. Özel Neşe Erberk Eğitim Kurumlarındayım. iki bin dört yılında başladı bu macera. Tabii bu on iki yıllık öğretmenlik hayatında böyle çılgın, yerlerde yuvarlanan, hoplayan, zıplayan, güne dansla başlayıp dansla bitiren bir öğretmenim aslında.
Evet. Çok güzel. <laughs> Peki e, kariyer yolculuğunuzu ben daha çok merak ediyorum sizin. Okul öncesi eğitim alanına nasıl girdiniz? Yani şu anki pozisyona nasıl ulaştınız? Bu süreçlerinizi aslında merak ediyorum.
Evet. Yani aslında tabii çok uzun bir yol. Ee, yirmi yıl boyunca bu meslekteyim. Aslında yirmi deyince de çok az geliyor kulağa.
Evet, şöyle çok aslında ama göstermiyorsunuz da.
<laughs>
<laughs> Ne güzel.
Beni aslında dinç tutan çocuklar, çocukların enerjisi.
Değil mi?
İnanın sabah kapıdan içeri girdiğinizde başınız ağrısa ya da hasta olduğunuzda kapıdan içeri girdiğiniz anda bu sanki sihirli bir değnek gibi hemen geçiveriyor.
Unutuyorsunuz değil mi?
Unutuyorsunuz, anında çocuklaşıyorsunuz. Bir anda o migren ağrısıyla okula giren Melis gidiyor, başka bir Melis geliyor.
Ne güzel. Seviyorsunuz çocukları demek ki.
Çok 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 seviyorum. yirmi yıl, yani yedi bin yüz küsür yıldır nerede gündür bu meslekteyim. Dolu dolu daha çok kulağa böyle daha iyi geliyor bana söylediğimde.
Daha çok böyle zamanınızı e, çoğaltmış oluyorsunuz, vurguluyorsunuz değil mi?
Evet, evet, evet. Öğretmenlikle başladım. Aslında öğretmenliğin öncesinde staj olarak başladım anaokulunda. Ardından çok kısa bir zaman içerisinde sınıf öğretmenliği, ardından yöneticilik ve sonrasında eğitim koordinatörlüğüyle devam ediyorum. Tabii ki de zorlu yanları vardı. Çünkü çocuk emanet alıyorsunuz. Annelerin, babaların biricikleri size emanet oluyor.
Kesinlikle.
Bu işin keyifli yanının olduğu kadar da zor yanları da var.
Çok da küçükler çünkü değil mi?
Evet, yani iki ve altı yaş arasındaki öğrencilere açıkçası.
Zorlu. Çok küçük.
Evet, çok küçükler. Ee, özellikle iki yaşındakiler daha böyle anneden, babadan yeni yeni e, kopmaya başladıkları o süreç, oryantasyon süreci altı yaşa göre aslında daha zor oluyor. Ee, tabii burada ben hep meslektaşlarıma diyorum ki tabii ki de bu yol çok keyifli olduğu kadar da zor yanları da var.
Zor.
O, o yüzden de hep onlara bir kalem örneğiyle giderim. Yani bu bir kalem e, ve bu kalemin işlevli bir kalem olması için zaman zaman keskinleştirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu kalemin duyguları, hisleri olduğunu düşünürsek bunun ne kadar çok acı vereceğini aslında tahmin edebiliriz. Aslında hayatta böyle acı verici deneyimlerimiz illaki olacaktır, zorlanacağımız zamanlar olacaktır ama bunlar bizi geliştiren şeyler aslında. Bunlar bizi biz yapan şeyler. O yüzden yolumuz ne kadar zorlu olursa olsun ya da ne kadar çok zorlanırsak, acı çekersek çekelim, bilelim ki kendimizi geliştiriyoruz ve bir şeyler katıyoruz.
Kesinlikle.
Bu yolun tabii ki de güzel yanları olduğu gibi sorumluluğunun daha ağır olduğu ve zorlandığımız taraflar da olacaktır ama bu mesleğimizin bir parçası.
Evet. Evet, kesinlikle öyle. Ee, sorumluluğunuz büyük ama çok kutsal bir meslek aynı zamanda.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Ee, eğitim sadece okulda mı olur Melis Hanım?
Çok sağ olun. Eğitim aslında her yerde. Şimdi burada öğretmenin nasıl baktığıyla alakalı. Ben genelde sınıf dışında olmayı, koridorlarda olmayı, bahçede olmayı, hatta okulun sokağında olmayı çok seviyorum. Çünkü çocukları belli bir kalıbın içerisine sokmak, bir sınıfta, evet yani belli bir sınıfın içerisinde gün geçirmek bana çok doğru gelmiyor.
Okul her yerde değil mi?
Çünkü çocuklar meraklılar. Çünkü çocuklar keşfetmeyi çok seviyorlar, merak duyguları çok gelişmiş durumda.
Çok. <laughs>
O yüzden ben diyorum ki her zaman eğitim sadece okulda değil, eğitim her yerde. Ee, geçen sene bu zamanlarda Bursa Uludağ Üniversitesi'nde bir eğitim almıştım. Doğa temelli eğitim, orman pedagojisi. Hocamız Ömer Dilek çok kıymetlidir kendisi. Doğada, ormanda çocuklarla birlikte neler yapabiliriz? Çocuklar doğada nasıl keşfedebilirler? Düşünsenize yanınızda boya yok ve doğada resim yapıyorsunuz. Çocukların dünyaları o kadar farklı ve yaratıcılıkları o kadar gelişmiş ki toprağa su katıp çamur yapıp çamurdan resim yapıyorlar. Aslında eğitime farklı yerlerde dokunduğumuzda çocukların yaratıcılıklarını ne kadar ileri seviyede olduğunu deneyimleyebiliriz. Aslında önüne kalem vermek yerine kalem olmasaydı bu resmi nasıl yapardın diye sorduğumuzda çocuklardan çok daha farklı şeyler, geri dönüşler alacağımıza ben inanıyorum. O yüzden sadece okulda değil, sokakta, koridorda, bahçede, doğada eğitim her yerde olmalı.
Evet, peki buna paralel olarak e, sormak istiyorum. E, okul öncesi dönemde oyunun önemi nedir?
Aslında oyun bu işin tam merkezi. Yani oyun olmadan asla. Bizim okullarımızda kapısında çok güzel bir yazı vardır. Hiçbir kuş yüzmeye, hiçbir balık da uçmaya zorlanmaz.
Doğru. Çok güzel. Benim de sevdiğim bir sözdür.
Evet, evet kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar oyun oynar.
Balıklar yüzer. Ya.
Çocuklar oyun oynadıkları zaman iyi bir öğretmenseniz, iyi bir gözlemciyseniz çocuğu zaten oyunda tanırsınız. Evcilik köşesinde oyun oynadıkları zaman bazı çocuklar anne oluyor ya da baba oluyorlar ya da öğretmen oluyorlar ve orada bir yansıma yapıyorlar. Sizi yansıtıyorlar aslında.
Evet.
O zamanlarda da çocuğun evde bir problem yaşayıp yaşamadığını, bir sorunla karşılayıp karşı, karşılaşıp karşılaşmadıklarını aslında orada anlıyoruz. Eğer annesiyle babasının arasında olumlu ya da olumsuz bir şey varsa bu oyuna mutlaka yansıyor.
Burada çocuğun duygularını
Aslında bir, bir nevi çocuğun psikolojisini de çözümlüyorsunuz, öyle değil mi?
kesinlikle öyle. İşte o yüzden oyun çok önemli. Çocuk herhangi bir olumsuz davranış yaptığında ya da olumlu bir davranış yaptığında bunun temelini öğrenebilmek için, aslında bunun neyden kaynaklandığını görebilmek için çocukla oyun oynamanız yeterli. Çünkü o zaten, evet, evet o zaten oyunlarda kendini gösterecektir zaten.
Çünkü kendini ifade edemiyor. Yapabileceği en iyi şey oyun. Evet, yapabildiği en iyi şey oyun, değil mi?
Evet.
Başka türlü yoksa çocukla nasıl bir iletişim kuracağız?
Evet.
Çok güzel. Ee, peki e, eğitim programında yenilikçi yaklaşımlar ve metotlar kullanıyor musunuz Melis Hanım?
Evet. Şimdi biz e, tabii Türkiye'de şu anda kırk dokuz tane okuluz ve okullarımızda az önce bahsettiğim gibi hem doğa temelli eğitim yaklaşımını esinleniyoruz hem de dünyada şu anda ilk beş sırada yer alan e, eğitim yaklaşımı Reggio Emilia eğitim yaklaşımını uyguluyoruz. Reggio Emilia eğitim yaklaşımı neden dünyadaki en iyi eğitim yaklaşımlarından bir tanesi? Çünkü çocuğu aktif kılan, yaparak ve yaşayarak deneyimler kazanmasını sağlayan, özellikle de bildiği bir şeyden başlayarak bilmediği birçok şeyi deneyimlemesini sağlayan proje tabanlı bir eğitim yaklaşımı.
Evet.
Tabii bu eğitim yaklaşımları, HighScope gibi, Reggio Emilia gibi eğitim yaklaşımları yokluktan gelen eğitim yaklaşımları. Neden bu kadar peki bu eğitim yaklaşımları iyi ve başarılı ve güzel? Çünkü e, şu anki okulları düşünün, sınıfları düşünün. Her sınıfta ve okulda e, çok fazla donanımlı materyal ve malzemeler var.
Evet.
E, oyuncaklar var, materyaller çok fazla. Yani çocuğun aslında kendinden katacağı çok fazla bir şey neredeyse yok sayıda.
Yok değil mi?
Şimdi Reggio Emilia'da İkinci Dünya Savaşı'nda, bunun tarihçesine gidecek olursak, İkinci Dünya Savaşı'nda Reggio Emilia'da şöyle bir şey var. İşte her yer yıkılmış, e, insanlar çaresiz ve e, hiçbir çocuğun okulu yok. Anneler ve babalar şöyle bir şey söylüyor. Dünyadaki bütün çocukların eğitim alma hakkı varken neden bizim çocuklarımız eğitim almıyor diyerek bir okul kurma girişiminde bulunuyorlar. Bunu gören Loris Malaguzzi, bu eğitimin öncüsü ve kurucusu, halka yardım ediyor ve bir okul kuruyorlar. Bu okul Reggio Emilia okulları oluyor ve tabii yokluk olduğu için de gerçek çekiçler, gerçek çiviler, işte e, her şey gerçek materyallerle o okul e, tamamlanıyor.
Çok güzel.
Ve sonrasında çocuklar burada aslında el işçiliğiyle, e, o çekiçlerle aslında baktığınızda yaşam becerisi, e, bir bireyin kendi kendine yetebilmesi kadar güzel bir şey yok. Çünkü bu çocuklar sadece anaokulunda kalmayacaklar. Hayatlarında işleri olacak, ilkokula gidecekler ve ana sınıfındaki gibi öğretmen her zaman yanlarında olamayabilir. Şimdi veliler sürekli gelip şey soruyorlar. İşte benim çocuğum birinci sınıfa hazır mı? Okuma yazma öğrenecek mi? Özellikle beş altı yaş velileri. Ve ben her zaman için şunu söylüyorum. Ee, okuma yazma öğrenmesinden daha çok önemli olan şey kendi kendine yetebilecek mi? Büyük tuvaleti geldiğinde Kendini e, orada acaba kendi kendine yetebilecek mi? İşte yağmur yağdığında bahçeye çıktığında montunu fermuarını çekebilecek mi? Aslında bakış açımızı biraz değiştirirsek çocuklara daha anlamlı dokunuşlarda bulunuruz diye düşünüyorum. Loris Malaguzzi de zaten bunu destekliyor. Diyor ki çocuğun yüz dili vardır. Hatta bununla ilgili çok güzel bir şiiri de var.
Evet.
Çocuğun yüz dili şiiri. Ve e, çocuk kendini dansla, müzikle, sanatla, heykelle ifade eder diyor. Yüz ve yüzlercesi vardır diyor. Ama diyor siz doksan dokuzunu çaldınız diyor. Çünkü çocuk kendini şöyle düşünün, dansla e, ifade edecek. İşte diyorsunuz ki bu müzikle bu dans edilmez, ritme ayak uydur diyorsunuz. Ya da çocuk güneşi siyah boyamak istiyor. Hayır, güneş sarı olur diyorsunuz. Yani siz diyorsunuz ki aslında çocuğa senin duygularının önemi yok. Bu olması gereken diyorsunuz ve orada işte doksan dokuzunu çalmış oluyorsunuz.
Ya.
Ben her zaman için öğretmenlere şunu söylüyorum. Neden e, biz kardan adamı beyaz yapıyoruz, yaptırıyoruz ya da işte neden bir panoya baktığımızda on beş tane, mesela bir sınıfta on beş öğrenci var ve on beş tane görsel var, çalışma var. Oraya baktığımızda ben bir tane çalışma görüyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bütün kardan adamlar bembeyaz, bütün kardan adamlarda turuncu havuç var, gözler siyah kömür, işte klasik bir e, şey görüyorum.
Değil mi? <laughs>
Kardan adam çalışması görüyorum. Hayır, bu doğru değil. Bu doğru olan bir çalışma değil. Çocuk eğer kırmızı kardan adam yapmak istiyorsa kırmızı kardan adam yapsın. Havuç koymak zorunda değil.
Hayal gücünü yansıtabilsin, değil mi?
Evet, yani ben oraya baktığımda sadece öğretmen eli görüyorum. Öğretmen yönlendirmesi görüyorum. Yani öğretmenlere burada söyleyeceğim şey işte bu e, dünyadaki en iyi eğitim yaklaşımı R C M de dediğimiz şey çocuğu aktif kılan, yaparak ve yaşayarak deneyimler kazandıran bir çalışma. O yüzden de çocukların çalışmasına engel olmayalım. İşte bazen çocuklar e, büyük bir göz yapıyorlar. Dört tane göz yapıyorlar. Ben diyorum ki hayır iki göz olur diyor. Hayır, neden dört tane göz olmaz? Ya da kulağını çok büyük yapıyor. Öğretmen diyor ki kulak çok büyük olmaz diyor. Ben de diyorum ki neden büyük olmaz? Belki çocuk çok, birisi ona bağırdı ya da birisi ona kötü bir söz söyledi. O yüzden kulağı büyük çiziyor. Yani çocuk duygularını aslında resimle ifade ediyor. E, resimlerin dilini, renklerin dilini bir öğretmen olarak biliyor olmak gerekiyor. Bir öğrenci resim çizdiğinde onu iyi analiz edebilmek gerekiyor. Yani iyi bir öğretmenseniz zaten bunu e, görmelisiniz ve e, kalıplara sokmamanız gerekiyor. Bir diğer kalıp da bu işteki, e, şimdi biz son zamanlarda da demek istemiyorum aslında, son beş belki altı yıldır çok yoğun şekilde e, bu popüler olan işte telefonla çocukların fotoğrafını çekme, videosunu çekme gibi bir takım durumlar oluyor.
Öğretmenler işte çok fazla çekim yapıyorlar. Yani her öğretmen için söylemiyorum tabii ki burada. Bazı anneler ve babalar da işte çocuğumun fotoğrafı bugün çok az çekilmiş ya da işte benim çocuğum fotoğrafı neden işte gülmüyor fotoğrafta gibi böyle bir isteklerle gelebiliyorlar zaman zaman.
Aa.
Tabii ki de annedir babadır, heyecanlılardır, çocuklarını görmek istiyorlardır. Bunlara, bunlar okey ama şöyle bir şey var. Birincisi bu da bir kalıp. Hadi gülümse çekiyorum dediğiniz zaman belki çocuk gülmek istemiyor ve onu olmak istemediği bir duyguya sürüklüyoruz. Diğer taraftan da çocuk belki çok iyi, çok ciddi bir çalışma yapıyor. Orada kendini vermiş, işte projesini yapıyor, bir şeyler ekliyor. Tam orada kameraya göre ve dikkati tamamıyla dağılıyor. İşte bu kalıplar dediğimiz çocuğun sanatsal çalışmalarında olsun, çocuğun dansında olsun, çocuğun eğitim hayatında olsun. Yani ne olursa olsun hiçbir şekilde hiçbir öğretmenin, hiçbir ebeveynin çocuğa kalıp koymadan, çocuğa sınır koymadan çalışmalarını destekliyor olmak gerekiyor. O yüzden çocuktan başlamak çok önemli. Çünkü bizim işimiz çocuk, çocuğun işi de oyun.
Evet. Peki sizce başarı nedir Melis Hanım?
Başarı aslında bizim meslekte tam tanımını bilmiyorum tabii ki. Ee, çok evet, çok göreceli bir evet, çok göreceli bir e, kavram.
Kişiye göre de değişen bir şey ama ben düşüncelerinizi merak ediyorum. Kavram.
E, bazılarına göre birincilik, bir yarışmada birinci kazanmak, bazılarına göre bir şeyi almak. Ama bizim meslekte bence mesela okula gelmek istemeyen bir çocuğun artık kapıdan içeriye koşarak girmesi ya da arkanızı döndüğünüzde bacağını tutan, sarılan bir çocuğun olması ya da konuşmada zorluk çeken, destek isteyen bir çocuğun artık yavaş yavaş konuşmaya başladığını görmek bence en büyük başarı bu. Yani beni bu kadar dinç tutan, beni bu kadar bu mesleğe aşık eden e, ve doyuran, manevi anlamda doyuran şeylerden bir tanesi de e, çocuktan aldığım bu olumlu güzel dönüşler. Ben benim için başarı bu.
Evet, çok güzel. Peki Melis Hanım, e, buradan meslektaşlarınıza, e, velilere, <laughs> e, anne babalara neler söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi almak istiyorum açıkçası.
Şöyle, e, çok sevdiğim bir hocam var, e, Belma Tuğrul. E, o da oyun savunucusu, oyun öncüsüdür kendisi. E, çok güzel bir sözü var aslında. E, yarına kalır mıyız? Bilmeyiz ama iyi bir öğretmenseniz yarınlara kalacağınız ve yarınlardan sonrasına kalacağınız kesindir.
Çok güzel.
Çünkü sizi yüreklerde yaşatacak birçok can vardır diye. Ben her zaman için öğretmenlere şunu söylüyorum. Ben kapıdan içeri girdiğimde de Melis, sen nasıl öğretmen olarak anılmak istiyorsun? Gerçekten ileride bu çocuklar, işte ben ilkokul öğretmenimi hala hatırlıyorum. Yani o sıradaki çalışmalarımızı, sınıftaki yaptığımız aktiviteleri hala hatırlıyorum. Ben de nasıl bir öğretmen hatırla, olarak hatırlanmak istiyorsam çocuklara öyle yaklaşıyorum ve öğretmenler de aynı şekilde olmalı bence.
Çok güzel.
Hani nasıl hatırlanmak istiyoruz? Biz neler yapmak istiyoruz? Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel bir sözü var. Öğretmenlik yapanla öğretmen olan arasında çok büyük fark vardır. İşte öğretmenlik yapan e, öğrenciler görür karşısında, öğretmen olan canlar görür karşısında. E, canlar görelim bizler de karşımızda. Çünkü her hepsi bir birey ve hepsi birbirinden özel, kıymetli.
Evet.
O yüzden burada bizim işimiz çocuğa dokunmak. E, çocuklar da bize dokunuyorlar. Biz onlar sayesinde yani bu yirmi yıl boyunca e, her gün yeni bir bilgi öğrenmemi sağlayan şeylerden bir tanesi de çocuklar.
Çocuklar.
O yüzden e, çocukça kalalım, oyunla kalalım. Aileler de aynı şekilde bol bol on beş dakikada olsa çocukla birebir iletişime geçsinler, oyun oynasınlar, vakit geçirsinler. En kıymetli şey bence bu.
Bu değil mi?
Evet, bunları söylemek isterim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok tatlı bir sohbet oldu.
<laughs> Benim için de öyle. Çok çok teşekkürler.
<laughs> Rica ederiz. Sevgili izleyenler, bugünkü konuğumuz eğitim koordinatörü Melis Sağlam'dı. Ee, çok güzel mesleki tecrübelerini ve düşüncelerini aktardı bizlere. Çok tatlı bir sohbet oldu. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.